İyi günler gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben her zaman iyiyim Allah'a şükür. Hep mutluyum. Dünyada her şeyi kaybedeceksin ama pozitif enerjini kaybetmeyeceksin. Yani eşeğini kaybedeceksin, neşeni kaybetmeyeceksin. Öyle bir durum. Bu sabah bir abimle telefonla konuşurken bir şey anlattım. Onun da hoşuna gitti, benim hoşuma gitti. İki kişiyle kalmasın bu iş dedim. Face'deki bütün dostlarım da bunu duysun, bilsin istedim. Bundan 20 yıl önce, 25 yıl önce ne vardı Türkiye'de biliyor musunuz? Bir anne baba 5 tane, 6 tane, 7 tane, 8 tane çocuğunu okutuyor, büyütüyor, meslek sahibi yapıyor, evlendiriyor, ev sahibi yapıyor. Aradan yıllar geçiyor. Anne baba yaşlanıyor, geliyorlar 80-90 yaşına. Hasta tabii, evde bir çuval ilaç var. Yaşlı. Her şeye çare var, iki şeye çare yok. Yaşlılık bir, ölüm iki. Bunlara çare yok. Bu yaşlılığı çekeceksin yani. Oraya gelirsen eğer. Biz o günleri görmeyiz ya. Neyse. Şimdi bu anne baba 5-6 tane evladını büyüttü ya. Adam yerine, adam oldu anne baba sayesinde. 5-6 tane evlat anne babayı bakamıyorlar. Ne garip değil mi? Şimdi anneyi babayı oğlunun yanına gidiyorlar. Orada kalacaklar. Torunları diyor ki anne baba diyor, babaannem ve dedem hep bizde mi kalacak diyor. Evet diyor. Ama diyor ben odamı kullanamıyorum, televizyonu açamıyorum, bilgisayara bakamıyorum vesaire. Bu sefer oradan rahatsızlık olduklarını anlıyor anne baba, kızına gidiyorlar. Bu sefer kızının çocukları diyor. Anne baba, anneannem hep bizde mi kalacak, dedem hep bizde mi kalacak? Ben odamı kullanamıyorum, rahat edemiyorum, müzik dinleyemiyorum. Bu sefer evlatlar düşünüyorlar, taşınıyorlar ve kararı veriyorlar doğru huzur evine. Sana dünya veren bir anneyi babayı sen alıyorsun huzur evine koyuyorsun. Oldu mu yani şimdi bu? Ha bir kedi köpeği attın ormana, ha anayı babayı verdin huzur evine. Aynı yani. Sana dünya verdi o ya. Ondan olmasaydı sen olmayacaktın ki.
Neyse. Şimdi aşağı yukarı 15-20 yıldır Türkiye'de yeni bir sistem var. Devlet artık anne ve babaları, yaşlıları, hastaları, bakanlara para veriyor. <laughs> Şimdi plak döndü. Plağın tersi döndü. Abi kardeşler arasında kavga çıktı. Abi diyor, anneme babamı ben bakacağım diyor. Annemin babamın şekeri var, tansiyonu var diyor. Ben bakacağım diyor. Para var ya. Öbürkü diyor ki annem ben bakacağım. Annemin tansiyonu var, babamın basuru var. Siz bakamazsınız, ben bakacağım. <laughs> Ulan para var ya para. Dünyanın en tehlikeli oyuncağı, dünyanın en tehlikeli mekanizması paradır. Parayla fazla oynayanlar, fazla sevenler bu dünyaları ve öbür dünyaları zindan olacak. Bu benim kendi görüşüm. Parayla fazla oynamayın ya. Bu kadar sevmeyin ya. Dünyayı sevin, kendinizi sevin, ailenizi, komşularınızı sevin. Ne yapacaksınız parayı yani? Bir çuval param var ama gözlerin görmüyor. Kabul edecek misin o parayı? Bir çuval param var. Ama ayakların yok ayakkabı giymeye. Kabul edecek mi? Ya da huzurun yok. Oldu mu yani? Oluyor mu? Buna rağmen istiyor musunuz parayı? İstiyorsanız Allah yolunuzu açık etsin. Size bir şey demiyorum. <laughs> Ey gidi günler ey. Neye değdi de neye değmedi bu fani hayat? Hiçbir şey değmez. Nefes aldın veremedin, görüşme bitti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her canlı ölümü tadacaktır. Hepsi bu. Trilyonlar senin olsa ne olur? Makamların en güzeli senin olsa ne olur? Yani şimdi şu an Cumhurbaşkanı sarayda yemek yiyor da sanayideki kaportacı yemek yemiyor mu? O mutsuz mu yani? Ya da Amerika Beyaz Saray'daki yemek yiyenler Düzce'de simit satan doymuyor mu yani? O da doyuyor. O da çapınca para kazanıyor. O da insan. Yaradana sığınırım, Yaradan'dan ötürü. İnsanları severim, insan olduğum için. Saygılarımla iyi günler gönül dostlarım. Kolay gelsin.